Çok isterim komutanım ama akşam yemeğine sözüm var.
Bir şeyden olsa da yesek de yanına bir de kokoreç. Oh!
Şimdi kokoreç, iğrenç. O ne be? Oha diyorum, başka da bir şey demiyorum. Ya dalyan gibi köfteleri daha yeni götürdüm.
Üzerine de benim Kemal Paşa'yı indirdi.
Benimkinin de yarısını götürdü.
Siz Kemal Paşa'yı tatlıdan mı sayıyorsunuz dengesizler? Oy oy. Daha ben vücudumun şeker ihtiyacını bile karşılamış değilim.
Vah vah! Tatlı getirin şu miniye de şeker komasına girmesin. <laughs>
Geç sen dalganı geç. Bünyeden bünyeye fark var.
Ula sana biraz tatlı verirdik ama artık amuda mı kalkarsın, balık mı sayarsın onu bilemem.
Ne sayarsın ne sayarsın? Lan Kerim Asteğmen bugün bütün gün balık saydı.
He, bir kaşık daha verseydim balık mı sayardı, yıldızlar mı sayardı onu bilemem. <laughs> Olmaz uşağım.
Cemal. Lan azıcık versen ne olur oğlum?
Ya olmaz diyorum. Allah Allah, çocuğun her gün enerjiye ihtiyacı var, bir kaşık alması lazım. Öyle değil midir uşağım?
Ha, öyle öyle.
Şş, bana bakın lan. Nedir bu acık acık yenen şey?
Bal.
He, deli balı, deli balı.
Ya öyle deme sen de.
Bal. Tatlı yani.
Benim mesai bitti. <laughs> Ben çıkıyorum. İyi bayramlar.
Bırak Bruder bırak. Lafa gelince bol salata, icraat nanay. Ya bir gaz maskesini bile takamadın iki saat.
Orası başka. Çorapları da hep ters giyerim ben.
<laughs> E güzel kardeşim, senin bir tek çorabın ters değil ki. Sen her şeyin tersi.
Çocukken de öyle. Başımdan geçen şeyleri hep ters giyermişim ben.
Çocukken başından ne geçti? Yoksa, yoksa eşekten mi düştün?
<laughs>
Hı.
Yapma, yapma. Mideni neyin bozar? Yapma.
Oğlum şaka değil, uçuyorum lan ben. Sadullah'tan kuleye, Sadullah'tan kuleye. Yer aç bana, geliyorum.
Abi şimdi bu susak kafa kendini kuş mu sanıyor?
Bırak. Bırak ne sanıyorsa sansın. Üstümüze pislemesin de.
Kim bu? Şimdi, şimdi biz Mehmet'in balını ödül çaldık ya, ödül çaldık.
He.
<laughs> Ne diyorsun? Bize kızar mı? Kızar mı ya?
Ödünç değil mi? Geri vereceğiz.
<laughs> Nasıl, nasıl geri veriyorsak hepsini yedik.
La, la bir sus, sus da yemene bak. Vır vır vır.
Nasıl yiyip hepsi senin elinden parmağını, bu göbeşinin o ağzının farkıyla yedin, yaladın, yuttun, sildin, süpürdün.
Ben mi sildim? Ben mi sildim? Aa bak sile süpüren belli. Ağacın tepesindeki kelaynak.
Kelaynak! Kelaynak mı şimdi bu?
Değilse bile onun gibi bir şey. İbibik ibibik.
Kuş bir huzi diyor. <laughs> İbibik değil bu, başka bir kuş be ya.
Ya elim Mehmet'ine bile bal geliyor. Bize bir erik reçeli bile gelmedi. Delireceğim ya.
Ne reçeli be ya? Ne reçeli ne balı. Ben bir mektuba bile razıyım. Ben Tereze bendirim burada askerim. Bana bir tane bile mektup gelmedi. Adamın eli katil iki gün oldu geleli hemen mektup gelmiş. Ben bir mektup demem, bir kartpostal gelse razıyım be ya.
Ayağımdaki postal neyine etmiyor la?
Sonra da gitmiş mektubu almış. Bak mektubu alıyor. Oradan mektubu alıyor. Seyfiye demiş ki benim demiş mektubu var. Kim bakıyor demiş. Böyle kızmış kızmış. Ondan sonra da gidiyor gizli gizli okuyor mektubu. Ha.
Benim canım erik reçel çekti ya.
Sanki onun mektubunu yedik.
Ve sanki her araya gelen şeye biz yiyoruz anasını satayım.
Hiç kafanız çalışmıyor mu oğlum sizin?
Sen kendi kafana bak la ibibik.
Oğlum bir insan bir mektubun okunmasını niye istemez?
Niye istemez?
Sır var içinde. Sırlı mektup o.
Sır.
Sen de gel.